Merhaba sevgili arkadaşlar, 4. sınıf Fen Bilimleri maddenin ölçülebilir özelliklerine bir bakacağız. Bununla alakalı hazırlamış olduğumuz soruları sizinle birlikte durdur çöz yaparak çözmeyi ümit ediyoruz. Hadi bakalım hemen başlayalım. Hangisi değişmeyen madde miktarıdır? Dünyanın neresine gidersek gidelim tabii ki kütlemiz değişmez. Uzayda da öyle, kütlemiz vardır ve değişmez. Ağırlık, hacim, uzunluk bunlar değişebilir ama kütle değişmeyen madde miktarıdır. İkinci sorumuz, maddelerin duyu organlarıyla algılanan ve ölçülebilen bazı özellikleri verilmiştir. Mesela kokuyu burnumuzla, duyu organlarımızdan burunla, sonra tadı dille, sesi kulakla duyabiliriz. Maddenin duyu organlarıyla sınıflandırılamayan özellikleri hacim ve kütle olmuş olacak. Hemen şunu kapatalım. Evet, hacim ve kütle olmuş olacak. Cevabımız 2 ve 5 diyoruz. C seçeneğinde verilmiş. Ahmet babasıyla kurabiye yapmak istiyor. Malzemelerin neler olduğunu biliyor ancak her birinden ne kadar koyacağını bilmiyor. Buna göre Ahmet'in katı malzemeleri ve sıvı malzemeleri ölçerken hangi araçları kullanması gerekir diyor. Katı malzemeler için elektronik terazi kullanabilir. Kantar çok ağır yükler için kullanılıyor. Bardak olmayacaktır. Yani ağırlığını ya da kütlesini ölçmek istiyorsa elektronik terazi kullanacaktır. Baskül de biz üzerine çıkıyoruz. Yine insanlar falan tartılıyor. Bu da olmaz. Sıvı malzemeler için de dereceli silindir kullanabilir. Miktarını ve hacmini orada hesaplayabilir ya da gözlemleyebilir. Dördüncü sorumuz, verilen görsellerden hangisinin kütlesini ve hacmini ölçemeyiz? Tabii ki sesin kütlesi ve hacmi yoktur. Bu sebeple cevabımız A seçeneği ses diyoruz. Su şişesinin kütlesini de hacmini de ölçebiliriz. Unun da aynı şekilde kütlesini hatta hacmini böyle ölçebiliriz. Yani gözeneklidir ama yaklaşık bir değer bulabiliriz. Kalemin de yine kütle ve hacmi ölçülebilir. Beşinci soru, Can sürahideki suyun kütlesini ölçmek istiyor. Boş sürahinin kütlesi. Evet, şöyle bir sürahi yaptığımızı düşünelim. Bu sürahinin kütlesi 350 grammış. Ardından suyu sürahiye koyup içine su koyduk diyelim. Bu haliyle tarttığımızda 500 gram geliyormuş. Bu dolu hali, bu da boş hali. O zaman ben dolu halinden boş halini çıkartırsam içindeki suyun miktarını bulabilirim. Yani 500 eksi 350 yaparsam cevabımın 150 gram olduğunu söyleyebilirim. D seçeneğinde verilmiş. Altıncı soru, aşağıda elektronik terazi ile sıvı bir maddenin kütlesi ölçülmek istenmektedir. Verilen bilgilere göre sıvının net kütlesi kaç gramdır deniliyor. Kabın boş kütlesi 140 gram olarak verilmiş. Dolu kütlesi de 850 olduğu için dolu olandan boş olanı çıkartacağız. 850 gram eksi 140 gram diyoruz. Bu işlemi yaptığımızda şurada alt alta yapalım. 850 eksi 140'tan 0'dan 0 çıktı.
Bir şey kalmıyor elimizde. 5'ten 4 çıktı 1, 8'den 1 çıktı 7. Yani 710 gram diyebiliriz içindeki sıvının net kütlesi olarak. 7. sorumuz, öğretmen sınıfta bazı meyvelerin kütlesinin hesaplanması ile ilgili bir etkinlik yapıyor. Bu etkinlik için gerekli malzemeler ve kütleleri verilmiş bize. Eşit kollu terazinin dengede olabilmesi için diğer kefeye hangi meyveden kaç tane eklemek gerekir? 2 kilogram konulmuş. Karpuzdan da 6 kilo 450 gram kadar konulmuş. Demek ki aradaki fark ne kadar? Onu bulalım hemen. 4 kilogram 450 gram kadar bir fark var. 2'yi de eklersek üzerine 6 kilogram 450 gram olmuş olacak. O zaman benim bu 2 gramlık yani 2 kilogramlık yani kütlenin bulunduğu kefeye bazı meyveler eklemem lazım. Bunlar neler olabilir? Bu arada dönüşüm de yapabilirsek daha kolay olur. 4 kilogram yani hatırlayalım 1 kilogram gram olarak 1000 grama karşılık geliyordu. 4 kilogram o zaman 4000 gram olacak. Bir de elimde artı fazladan 450 gram var. Yani 4450 gram yapmış oluyor. Bunu bulabileceğim cevap C seçeneğinde verilmiş. Diğerleri buna uygun değil. Ben bunu denedim ve gördüm. Şimdi C seçeneğinin nasıl uyduğunu size göstermeye çalışayım. 2 tane kavun alırsam her birisi birer kilogramdan, yani 1 kilogram da hatırlayın 1000 gram demekti. 2 kavun 2000 gram gelmiş olacak. Buradan 2000 geldi. Bir ananas 900 gram. İşlemlerimizi grama çevirerek yaparsak daha kolay olur. 3 tane nar alırsak o zaman çarpı 3 diyorum bakın buraya. 300 gram yapmış olacak. 5 tane elma aldık. Bunu mesela çarpı 5 dersek 5 çarpı 200'den 1000 gram gelmiş olacak. 5 tane de erik alırsak her birisi 50 gram geldiğine göre 250 gram gelecek. Bunların toplamını alırsak 2000 artı 900, 2900, 300 daha alırsak 3200, 1000 daha alırsak 4200, 250 daha alırsak gördüğünüz gibi burası 4450 gram yapmış oluyor ve o zaman kefe dengelenecek ve eşit kollu terazi dengede duracaktır diyebiliriz. Gördüğünüz gibi cevabımızı C seçeneği olarak verdik. Ve 8. sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralama verilmiştir? Sıvıların kütlesi ölçülürken ne yapacağız ilk olarak hemen bir bakalım. İlk olarak boş bir kapı alacağız. Elektronik terazide bu boş kabın kütlesini ölçeceğiz. Birinci olarak ilk sırada 2 numaralı işlem yapılacak. Ardından sıvı madde boş kaba koyulur ve elektronik terazide dolu kabın kütlesi ölçülür. Doğru. Birlikte bir kütlesini ölçeceğiz. Son olarak ne yapacağız? Dolu kabın kütlesini ben biliyorum, ölçmüştüm. Zaten 2 numaralı işlemde de boş kabın kütlesini ölçmüştüm. Bu ikisi arasındaki farkı alırsam, yani 1 numaralı işlemi yaparsam sıvıların kütlesini doğru bir şekilde ölçmüş olurum diyebilirim. Cevabım 2, 3 ve 1 şeklinde C seçeneğinde verilmiş.
Son soruya geldim. Nil bahçeden aldığı taşın hacmini merak eder ve ölçmek ister. Bunun için mutfaktan bir ölçü kabı alarak su doldurur ve kaptaki su seviyesini 500 mililitre olarak ölçüyor. Bakın burada 500 milim. Daha sonra taşı kabın içine atmış. Şu gördüğünüz taşı atıyor ve 500 milimden ne kadar sıvı taşmış ya da yükselmiş, yeri değişen sıvının hacmi, yani şu kadarlık sıvının hacmi bana içine attığım cismin hacmini vermiş olacak. 500'den 650'ye, 650'den 500'ü çıkarttığımızda 150 milim olduğuna göre demek ki 150 milimlik bir artış söz konusu. O zaman içine attığım taşın, yani nesnenin de hacminin 150 milim olduğunu söyleyebilirim. Sorularımızı böylece cevaplamış olduk. Bugünlük bizden